Sefer bulursam getiririm.
Tamam abla.
Ama şu anda yanmıyor.
Yo yanıyor.
Şu an yanmıyor. Gaz açık mı?
Yanmıyor.
Yo yanıyor abla.
Aman sigarayla gitme, yanmıyor.
Yok öyle değil. Şu an yanıyor mu yanmıyor mu? Sönük mü?
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Onu demiyoruz.
Yanmıyor.
Ha.
<laughs> Onu demiyoruz. Şu an tüp.
Ha şu anda.
Şu anda tüp yanıyor mu sönüyor mu?
Yanıyor yanıyor.
Onu demiyoruz. Tüp şu an açık mı kapalı mı?
Kapalı.
Bu kadar.
Hı.
Çok teşekkür ederiz. Tamam, tüpün yandığında hepimiz hemfikiriz ama şu an kapalı mı açık mı onu öğrenmek istedik.
Bak.
Hı.
Tamam, tüp dolu ağzına kadar.
Ha, doldurdum abla. Doldurdum. 70 milyon para verdi.
70.
Vay be. Görüyorsun değil mi abla? İnsanlar evlerindeki imkanlara bazen böyle nankörlük edebiliyorlar. Hani biz şeyizdir genelde derler. Hep tuzumuz kuru ya. Ama empati yaptığın zaman bu verilen imkanın aslında ne kadar güzel bir şey olduğunu anlıyorsun.
Evet. Doldurdum. O da galiba. Ben de galiba. Ha abla.
O su herhalde abla.
Nasıl?
Gazoz mu su mu?
Elimizi.
Ama o tüpün yanında tehlikeli bu.
Ha tamam evet.
Patlar.
Tamam. Tamam. Zeybek gidiyoruz. Elimizi falan böyle.
Tamam, hijyen için iyi de tüpün yanında kolonya çok tehlikeli.
Ha iyi. Tamam. Tamam abla.
Normalde sizin battaniyeleriniz falan yok mu? Buraya mı astınız?
Ablam beni getirdi. Bak burada.
Hı.
Bak. Ablam beni getirdi burada. Ay çok güzel.
Hay hay.
Ablam beni getirdi. Ha böyle ablam beni getirdi böyle.
Aile her şeydir derler ya abla. İsmin Yunus muydu abi?
Yılmaz.
Yılmaz'dı değil mi?
Yılmaz.
Yılmaz abi gibi insanların da ailesi olmadığı için hayatta her şeyden mahrum büyüyorlar. İşte bu çok insanın canını yakıyor.
Evet. Evet.
Gel gel otur Yılmaz abi.
Ya.
Kusura bakmayın değil mi? Kusura bakmayın.
Vay be.
Niye kusura bakmayın?
Ya olur mu Yılmaz abi Allah aşkına?
Siz kusura bakmayın. Siz kusura bakmayın. Bir ay.
Ya Yılmaz abi gözünü seveyim dur. Tamam. Tamam abi gözünü seveyim.
Ay.
Ah, ah.
Kusura bakmayın. Ay. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Sen kusura bakma.
Yılmaz abi gözünü seveyim. Yapma etme eyleme Allah rızası için. Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam geçti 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 abi. Tamam.
Tamam.
Tamam abi. Of of Allah'ım of. Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam geçti abi.
Tamam.
Geçti.
Cansın. Gel otur abi. Gel. Gel böyle. Dikkatli ol. Otur istersen. Aslında var ya abla, bir şey söyleyeyim mi? Yılmaz abi sen otur orada. Şu tüpün etrafına hani rüzgarı böyle engellemek amaçlı.
Hı. Ama o da kağıt.
Ama şöyle belirli bir mesafede olursa yine bir mukabele rüzgarı engeller diye tahmin ediyorum. İnşallah. Of of Yılmaz abi be. Sistemi bu hale getirenler utansın abi.
Evet.
Sokakta kalan insanları yani böyle nasıl diyeyim görmezden gelip dış ülkelere trilyonlarca dolar bağış yapan insanlar kendi SMA'lı hasta çocuklarına bakamıyorlar. Bak anneler meydanlarda dileniyor biliyorsun değil mi? Çocuklarına ilaç parası toplayabilmek için. Bak Yılmaz abinin düştüğü durumu görüyorsun. Niye bu adama bir tane belediyede iş veremiyor mu? Al eline fırça süpürsün. Ver asgari ücret maaş.
Evet. Evet. Çok istedim. Çok istedim. Olmadı. Ha burası değil. Sürüm. Bok bile temizlerim ben. Bok bile temizlerim ben. Ama vermiyorlar.
Ama şu anda durumunuz da iyi değil bence biraz da. Şey mesela bir sağlık kontrolünden geçmeniz lazım.
Evet.
Check-up şart abla, check-up.
Check-up şart çünkü bu durumda eliniz ayağınız titriyor. Çalışamazsınız ki.
Evet.
Yoksa
Evet abla. Doğru söylüyorsun.
Ah, ah. Nasıl yapalım, nasıl yapalım? Peki abla sence bu sistemin en büyük açığı ne? Bu insanları böyle sokakta kalmasını sürekli kılan şey ne? Yani hata nerede var burada? Toplumda mı? Yönetimde mi? Anlayışta mı? Ya da terk edilmiş olan bu insanları terk etme sebebi ne toplumun?
toplumdan önce ailelerinde de bir sorun var bence. İnsan anasını babasını, çoluğunu çocuğunu nasıl bırakır ya? Ben 40 kat ele dış kapının mandalına bile gidip bakıyorum. Bilmiyorum yani. Yok mu bir çok uzak bir akrabası? Bu kadar mı insanlar vicdansız ya? Hadi bıraktık yani bizi. Nerede bir tanıdığı, bir ne bileyim kapı komşusunun yan komşusu yardım ediyor birbirine. Bilmiyorum ki. Ya da biz öyle büyütüldük. Biraz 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 vicdan.
Vahşileştik mi?
Hayır.
Ha vicdan.
Ailede de biraz.
Bizim yaşlılığımızda, gençliğimizde vicdan vardı.
Mesela benim anam, anneannem, babaannem, teyzem bizi böyle büyütmüşler.
Şu anda yok, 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 yok. Evet.
Bir yudum ekmeğin varsa yarısını paylaş.
Evet. Şu anda yok, yok baba. Ablam yok, şu anda yok ablam. Ha burada işte böyle Erdoğan'la ikimiz Büyüğe sahip çıkmaya çalışıyorum. Sarıyorum. Ne yapayım?
Yılmaz abi peki normalde ailen var mı? Doğru soruyu soralım bari.
Bak.
Neredeler abi özel olmazsa? Güzel bir yaklaşım değil mi abla?
Annemi ben asla alamam. Annem.
Hı hı.
Kız kardeşim oluyor. Kız kardeşim var. Üvey kız kardeşim var.
Üvey öz önemli değil.
Ha.
Peki ailenle en son ne zaman irtibata geçtin?
2 ay önce.
Hangi ilde oturduklarını biliyor musun?
Duru.
Nerede oturuyorlar abi?
Ümraniye Duru.
Ümraniye Dudullu'da oturuyorlar.
Evet.
Peki şu anda senin bu konumundan haberleri var mı?
Yok.
Peki bu konumda olmanın temel sebebi ne? Yani niçin buradasın? Yani niçin kendini bu konuma hapsediyorsun?
Ya şunu söyleyeyim. Kendimi küçültmek istemiyorum onlara karşı. Anladın mı?
Onlara karşı kendini küçük düşürmek istemiyorsun.
İstemiyorum. Ha. Abiler, ablalar getiriyor bana. Ay. <coughs> Küçültmek istemiyorum ben.
Haklısın.
Anladın mı?
Peki ailenle anlaşamadığınız nokta ne abi özel olmazsa? Onlar sana kötü mü davranıyor yoksa seni dışlıyorlar mı? Sana şiddet mi uyguluyorlar? Yani tam olarak evet.
Abi ben üçüncüyüm, son üçüncüyüm. Kolumdan dolayı çalışamıyorum. Hani gidip gelmiyor.
Ya ama biraz önce ne diyordunuz? Ben çalışırım, şey bile temizlerim diye. Demek ki sizin bir rapor alıp engelli maaşı veriyor devlet.
Evet.
Siz o raporu alın, devlet size, belediye verir. Belediye sizi götürüyor, yıkıyor.
İnşallah, inşallah.
Ben görüyorum Kadir abiyi belediye gidiyordu hamama, yıkıyorlardı. Ben ha ya bak ne güzel.
Yok, akşam kişi geldiler. Akşam geldiler. Gitmedi. O gitmeyince ben de gitmedim.
Demek ki ya
Bırakamadım.
demek ki
Geliyor, geliyor. Belediye geldi.
O zaman şurada şöyle bir anlayış mı ortaya çıkıyor abla? Biraz da sanki kişilerin kendi tercihleri olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama nedenselliğe vurursak şimdi bu insanın, Yılmaz abinin burada kendi tercihlerinden dolayı burada kalmasına müsaade edilmeli mi, edilmemeli mi? Asıl soru bu işte. Çünkü sokakta donarak öldüğü zaman burada mesela cesetini aldığımız zaman, özür dilerim Yılmaz abi, temel olarak buradaki sorun kimi enterese edecek?
Evet. Evet. Evet.
ben Kadir abiden biliyorum. Çok soğuk günlerde zaten alıp götürüyorlar otele ya da belediyenin tesisleri var.
Akşam gitmedi.
Florya'da filan.
Akşam gitmedi. Gideyim dedim. Gitmedi akşam.
Gidin işte ama. Gidin, banyonuzu yapın. 2 gün orada kalın. Yazın burada kalın da kışın kalmayın.
Evet.
Dikkat edin. Çünkü insanlar artık taş yemiş.
Evet. Ne?
Yani gerçekten taş gibi, kaya gibi olmuşlar. Yani
Şunları aldım.
3 milyon verdim şunlara. Abilerini ablalarını topladım. Kadir Baba aç kalmasın diye. Yemin ederim aldım bak. Ah, ah bak. Aç kalmasın diye. Abiler ablaları verdi.
Geç mi gelir acaba?
Bilmiyorum ne zaman gelir.
Bence geç gelir gibi abla. Çünkü sinyal yapa yapa gidiyor ya.
E, hı?
Yani 1 lira 1 lira isteyerek alacakları yemek parasını topluyorlar ya.
Ha, ha, ha.
Ha.
O zaman siz aranızda şey yaparsınız.
Tamam ablam benim.
Bir dakika.
Şey, elbise ayrımı yapacaksın değil mi abla?
Hı hı. Hı hı.
Tamam.
Pırıl pırıl.
Süper abla.
Sabun kokuyor inanın.
Süper. Aslında Yılmaz abi olur o. Erdoğan abiye mi olur, Yılmaz abiye mi olur?
Ya onlar aralarında kime olursa, kime nasipse. Tamam mı?
Tamam ablam benim.
Bak kapşon da var, yağmurda kafana
Tamam ablam benim.
Ha paraşüt kumaş bu. Yağmur geçirmiyor ki zaten abla.
Tabii tabii. Yani çok iyi bir şey ya.
Su geçirmiyor bu. Aynen bu paraşüt kumaş. Ben bunları bilirim abla. Kaliteli bunlar.
Bak. Altın yıldız.
Ben sana bir şey diyeyim mi? En az 3000 liralık mont ha.
Evet.
Bence
Ablam.
Bak.
Ablama Allah razı olsun ablamdan.
Yok yok deme.
ama yok yok.
Ben onun için yapmadım. Hayır. Yapma ya, yapma lütfen.
<laughs>
Hayır.
Yok yok Yılmaz abi gözünü seveyim.
Hayır hayır yapma, öyle yapma. Ben daha çok üzülürüm. Yapma, ben daha çok üzülürüm.
Tamam ablam benim.
Gel gel. Gel giy bakayım.
A- İlk üstündeki kirliliği çıkarsın abla.
Ha. Yok sonra giyer. Üşür şimdi.
Ha, tamam.
Ben bunu poşete koyayım. Siz artık
Ama ateşten uzak tut bak, paraşüt kumaş bir damla kıvılcımdan yanar gider.
evet. Yanar.
Tamam. Tamam.
Yazık olur.
Çok yanıcı bir şey.
Tamam. Ay.
Cix böyle kaliteli olacak. Kaliteli.
Evet.
Ah be abi gözünü seveyim ya.
Ya bak hayatta böyle. Benim eniştem rahmetli oldu. Yapma yapma ne olur.
Ay.
Ne olur yapma bak ben üzülürüm. Hayır.
Ay.
Ah be Yılmaz abi.
Gel oturayım. Çamur oldu ama. Böyle koyayım mı?
Ha, şey bu. Sağ ol ablam.
Çamur olacak orada.
Yok olmaz. Herkes yok.
Vallahi Allah razı olsun abla ya.
Ablam çok iyi ya.
Gerçekten Allah razı olsun.
Bir şey daha yapacağım da.
İyi ya.
Biz şunları şöyle koyup onu, o görüntü de insanları rahatsız ediyor.
Hı hı. Hangileri? Şu pislikler mi?
Hayır hayır.
Tenekeler mi?
Hı hı. Anladınız siz onu.
Tabii tabii. Bunları topluyorlar abla.
Evet, kopsun versin onu.
Ne kadardı kilosu? 1.25 mi? 1.30 mu?
Evet evet, tamam. Öyle yap.
18 lira.
Kilosu 18 mi olmuş?
18 lira.
Sen ne diyorsun ya?
Evet.
Ben hala 1.25'lerde kalmışım.
Yok 18 lira.
Kilosu.
Evet.
Demek 100 kilo toplasan ne yapıyor?
100 kilo olsa 108 yapıyor.
1800 yapıyor. Ne diyorsun sen ya?
İşte burada böyle yiyoruz işte. Aç kaldıkça depoda yiyoruz.
Ki, vay be, 100 kilo 1800 TL yapıyor. Önceden abla 100 kilo ne kadar yapıyordu biliyor musun?
100 kilo toplamıyorsun ki.
130-140 TL yapıyordu.
Toplamıyorsun.
Vay be.
Aşağılarını topluyorlar hep. Bir de posta koyuyorlar bize. Yok öldürürüz, gebertiriz, keseriz, biçeriz.
Aa,
Ha, bir de posta koyuyorlar bize.
Mekancılık var ya abla. Meskun mahalle olarak mekancılık var.
Evet.
öyle. Mesela ben Kadir abiyi sordum. Nerede ben ona şey getir.
Yok Kadir benim canım.
Hayır hayır, o toplayanlar var ya.
Ha.
Dedi ki Kadir'le dün biz burada yaptık dedi. Yalan söylüyor. Sonra o temizlik görevlileri bana dedi ki yok, Kadir abi Ümraniye'ye gitti. Devlet onu
Yok yok. Kadir bak. Bak bunları aldım ben.
Arkadaşlar bu arada Kadir olarak ben değilim.
Bak 300 lira aldım.
60 yaşında yaşlı amcamızın adı da Kadir.
şey, o nereliydi?
<laughs>
Düzceli ya da Bursa tarafından bir yerli.
Yakın bir taraf. İstanbul'un sınırlarındaydı ya.
Yok yok yok. Kadir benim yanımda. Bir ben Yılmaz. Ben Yılmaz.
Biliyorum.
Yok, Kadir abi nereliydi?
Ben sizi tanıyorum.
Where are you from? Kadir abi.
Şimdi gelir. Ben o para verdim ona.
Bursa Kadir değil, Erdoğan
<laughs>
Para verdim.
giden Erdoğan.
Gittim. Ha Erdoğan.
Erdoğan giden.
Ha.
Kadir abi şeye gitti.
Gitti.
Ümraniye'de otelde kalıyormuş.
Ümraniye'ye gitti. Ha.
Vay be. Yılmaz abi seni seviyoruz.
Sağ ol oğlum benim.
Abla vallahi Allah razı olsun. Keşke bütün herkeste senin gibi mangal gibi yürek olsa.
Sizden de. Ama
Ama gerçekten senin gibi güzel insanların da olduğu bir dünyada yaşıyoruz.
Ay. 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 <laughs> Ay.
yapma abi, tamam hadi tamam.
<laughs> Ben de yanlış anlamam. Ne olursun. Kötü düşünme. Ne olursun.
Olur mu? Ben sizin için kötü düşünür müyüm? Öyle olsa gelir miyim?
Ah. Ah.
Sarılır mıyım size?
Ah. Kötü düşünme.
Gel.
Kötü düşünme.
Çok kırmışlar abla, çok kırmışlar.
Evet ya, üzülme gel.
Bayağı kırılmış.
Ah.
Allah yardımcın olsun Yılmaz abi.
Sağ ol babam. Şimdi gelir.
Cansın.
Ay.
Ablam kötü düşünme. Ne olursun.
Ya yok be abi, Allah rızası için.
Ay.
Bak yeni yıl şekerlemesi.
Bak bu da iyi seneler.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Hayır. Yara bandı bunlar.
Yapmadı mı?
Aa ben şekerleme sandım ya.
Ha şey söyleme.
Vallahi abla ben de <laughs> şekerleme sandım.
Tamam.
Benim kan şekerim düşmüş
Tamam.
Ah, bir yerin kanarsa ya lütfen yapma.
herhalde. Ah Yılmaz abi gözünü seveyim. Bak ilk yardım seti bu, tamam mı? Koy cebine. Elin parmağın kesilirse bunu ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun, tamam mı?
Evet tamam.
Islak olmamasına dikkat et ama.
Tamam.
Bunu da ben alayım. Nasırlara iyi geliyor.
Tamam.
<laughs> Kendime almıştım onlara.
<laughs> Nasip ablamı.
Ablamı görüyorsun değil mi? Ne kadar iyi insan ya.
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 Ben yine uğrayacağım.
Alıp bunu içime.
Canım canım.
Ay.
Allah razı olsun Yılmaz abi.
Ay.
Seni seviyorum. Allah'a emanet ol Yılmaz abi. Ben de gideyim.
Tamam babam.
Allah'a emanet. Hadi görüşürüz abi.
Tamam babam. Aha.